Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, biyoloji ders videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne var bu videomuzda? Canlılarda beslenme şekillerini öğreneceğiz. Evet, hatırlarsanız ekosistem ekolojisine giriş yapmıştık. Artık son ünitemizdeyiz. En zevkli konu başlıklarımızdan bir tanesi karşımıza geldi. Canlılarda beslenme şekillerini öğreneceğiz arkadaşlar. TYT temel bilgilerimiz olmuş olacak aslında bunlar, bizim ileriye dönük de yatırımlar yapacağız bu sayede. Ve biz şöyle kaba taslak canlılar kaç tip beslenme şekillerine sahipler bir şöyle tablo halinde görelim. Daha sonra başlık başlık örneklerle birlikte yolumuza devam edelim. İlk olarak karşımıza ototrof beslenme çıkacak. Ototrof beslenme demek bir canlının ihtiyaç duyduğu organik besini kendisinin sentezlemesi demek. Yani canlıların inorganik maddelerden organik besin üretmesine biz ototrof beslenme diyeceğiz. Tabii bir canlı eğer ototrof besleniyorsa ya fotoototrof olacak ya da kemoototrof olacak. Fotoototrof beslenme demek gençler canlının fotosentez yapması demek. Mesela kim olabilir bu? Bitki olabilir. Mesela öglena olabilir. Mesela siyanobakteri olabilir. Bunlar fotosentetik canlılarımız. Kemoototrof beslenme ise canlının kemosentez yapmasıdır. Ve bu şekilde besin sentezlemesidir. Kim olabilir kemosentez yapan canlı? Bakteriler olabilir, bazı arkeler olabilir. Bu canlılar bizim için kemosentez yapar ve madde döngülerine de katkı sağlarlar diyebilirim. Heterotrof beslenmeye baktığımda buradaki canlı türleri doğadan hazır besin alarak beslenecekler. Yani kendileri herhangi bir besini inorganik maddelerden üretemeyecekler. Organik besini besinler yoluyla vücutlarına alacaklar. Eğer bir canlı hazır besinle besleniyorsa ve katı besini tercih ediyorsa holozoik beslenme diyeceğiz buna. Eğer bir canlı heterotrof besleniyorsa ve organik maddeleri parçalayarak madde döngülerine katkı sağlıyorsa çürükçül beslenme diyeceğim. Eğer bir canlı başka canlılar üzerinde parazit besleniyorsa, yani onların ürettiği veya sindirdiği küçük moleküllerle besleniyorsa buna da parazit beslenme ismini vereceğim. Bir de hem ototrof hem heterotrof beslenme örneğim var. Yani canlı ihtiyaç halinde organik besinleri kendi üretecek veya yanında heterotrof da beslenecek. Mesela diyelim ki ışık var, fotosentez yapıyor.
Fotosentez. Işık var, fotosentez yapıyor. Işık yok, heterotrof besleniyor. Ne kadar güzel bir adaptasyon değil mi? Yani herhangi bir durumdan olumsuz etkilenmiyorsun. Her iki durumdan da faydalanabiliyorsun. Mesela kim yapıyor biliyor musunuz bunu? Öglena yapıyor. Işık varlığında adam fotosentez yapıyor. Işık yok, ölmüyor. Yani heterotrof beslenen bir canlıymış gibi yaşamına devam ediyor. Mesela gençler Venüs bitkisi diyoruz ya. Venüs bitkisi. Ne olduğunu bilmiyorsunuz değil mi? Peki daha da Türkçe bir ifade kullanayım mı size? Böcek kapan bitkisi. Böcek kapan bitkisi de hem ototrof hem heterotrof beslenmeye örnek olarak karşımıza geliyor. Şimdi bu genel bir tabloydu. Dediğim gibi az önce kabataslak bilgiler verdim. Şimdi bunları detaylandıracağım gençler. Ototrof beslenmeyle başlıyorum. Tekrardan inorganik maddelerden organik besin sentezleyen canlı grupları ototrof beslenirler. Dikkat edeceğin husus şu. Tüm ototrof canlılar karbondioksit özümlemesi yapar. Bazen bu ifade karşımıza sorularda geldiğinde ya hocam 12 falan diyebiliyorsunuz. Karbondioksit özümlemesi ifadesini gördüysen bir soru kalıbında o canlı ya fotosentez yapıyor ya da kemosentez yapıyor de lütfen. İlk beslenme tipim fotoototrof beslenme. Burada canlılar inorganik maddeleri ışık ve klorofil yardımıyla organik maddelere dönüştürecekler. O zaman demek ki fotoototrof beslenmede mutlaka neye ihtiyacım var? Işığa ihtiyacım var. Zaten foto demek ışık demek arkadaşlar. Ve klorofile ihtiyacım var. Işığı ve klorofili kullanacağım. İnorganik maddelerden organik besin sentezleyeceğim. Şu an gördüğün tepkime fotosentez tepkimesi ve sen lütfen bu tepkimeyi korteksine kaydet. Karbondioksiti bir hidrojen kaynağıyla birleştirdim. Besin artı oksijen elde ettim fotosentetik canlılar için. Peki kimler fotosentez yapabilir? Bazı bitkiler fotosentez yapar arkadaşlar. Yani bitkiler fotosentez yapar deyip geçmiyorum, dikkat et. Bazı bitkiler fotosentez yapar çünkü tüm bitkiler fotosentez yapmak zorunda değil. Öglena fotosentez yapabilir ışık varlığında. Algler fotosentez yaparlar arkadaşlar. Siyanobakteriler fotosentez yaparlar. Bazı arkeler fotosentez yaparlar. Kemosentetik beslenmeye bakalım. İnorganik maddelerin oksidasyonu ile elde edilen enerji sayesinde organik besin sentezidir. Şimdi burada ben ışık ifadesini kullanmadım. Dikkat et. Işık yok. Klorofil yok.
Bunları kullanmadım. O zaman ışığın veya klorofilin olmadığı yerde eğer bir canlı karbondioksit çözümlemesi yapıyorsa kemosentetiktir dersin. Bununla birlikte arkadaşlar ışığa ihtiyaç duymadığıma göre kemosentetik olan bir canlı gece gündüz kemosentez ile besin üretebilir. Ama fotosentezin genellikle gündüz gerçekleştiğini hemen hepimiz biliyoruz. Ortamda yapay ışıklandırma varsa ancak gecede fotosentez gerçekleşir. Hemen aklınıza şu gelmiş olabilir. Hocam salonumuzda salon çiçeği var veya işte balkonumuzda bitkiler var. Gece ben işte ışığı açtım oturuyorum salonda, bitki fotosentez yapar mı? Yapar arkadaşlar. Yapay ışıkla düşük kalitede de olsa bitkiler fotosentez yapar. Sadece bazı prokaryot canlılar kemosentez yapar. Sana sadece diye bir ifade kullandıysam lütfen dikkat et. Ve eğer bir canlının sana mesela X canlısının sana kemosentez yaptığı söylenmişse sen o X canlısına kesinlikle bu canlı neydir diyeceksin? Prokaryottur. Ya bakteri ya arke. Gidip de bir protista, mantar, bitki, hayvan olma olasılığı yok. Örneğin arkadaşlar nitrit bakterileri dediğimiz bakteriler, bak amonyumdan yani işte amonyaktan nitrit oluşturuyor. Burada görev alan bakteriler kemosentetik bakterilere örnektir. Madde döngülerine katkı sağlar bu arada kemosentetik bakteriler. Oldukça önemli bir yere sahipler aslında döngülerde. Geldim heterotrof beslenmeye arkadaşlar. Yani heterotrof beslenme ne demekti? Doğadan besini hazır alıp beslenen canlılar. Yani hazır olarak beslenirler. Eğer bir canlı katı besinle besleniyorsa holozoik beslenme denir demiştim. Bu canlıların ağız yapıları, sindirim kanalları, beslenme şekilleri uygun bir şekilde gelişmiştir. Holozoik beslenmede de aslında 3 tip beslenme vardır ve bu holozoik beslenme besin türüne göre gruplandırılır. Mesela bir canlı sadece ot yiyorsa herbivor diyorsunuz. Sadece et yiyorsa etçil veya karnivor diyorsunuz. Hem et hem ot yiyorsa omnivor örneğini veriyorsunuz. Hemen biz de örneklendirelim mi? Mesela bana sadece ot yiyen bir canlı söyleyin. Koyun. Sadece et yiyen bir canlı söyleyin arkadaşlar. Aslan. Hem et hem ot yiyen bir canlı söyleyin. Ayı, insan, değil mi? Omnivorlara girmiş oluyor. Çürükçül beslenmeye bakalım. Çürükçül beslenme de bunlar hücre dışına bir sindirim enzimi salgılayacaklar. Hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimi sayesinde dışarıdaki organik atıkları parçalayacaklar ve kendi besin ihtiyaçlarını giderecekler. Aslında bu sayede arkadaşlar doğadaki madde döngülerine de yine oldukça katkı sağlayacaklar. Mesela şunu düşün.
Bir hayvanın vardı, öldü, toprağa gömdün. Birkaç ay sonra gittin toprağa eşeledin, baktın ki hayvan artık orada yok, çürümüş. Onu çürüten kim? Çürükçül beslenen canlılar. Hakeza sen de ben de öldüğümde toprağa karışacağımız zaman kim bizim üzerimizde etkili olacak? Çürükçül beslenen canlılar etkili olacak ve bizim organik atıklarımızı aslında inorganiklere dönüştürürken kendilerinin besin ihtiyaçlarını da gidermiş olacaklar. Kimler yapar peki çürükçül beslenmeye? Kime örnek verebiliriz? Bazı mantarlarımız, bazı bakterilerimiz gençler çürükçül olarak beslenirler. Geldim hem ototrof hem de heterotrof beslenmeye. Yani canlı hem fotosentez veya kemosentez yapacak hem de hazır besinle beslenecek. İnorganik maddeleri kullanarak organik madde sentezleyen ama aynı zamanda da dışarıdan hazır olarak organik besinleri alan canlılardır. En bilindik iki tane örneğim var. Lütfen bu örnekleri sen de çok iyi bil. Venüs bitkisi, yani gençler böcek kapan bitkisi ve öglena bu şekilde beslenir. Mesela öglena, şöyle hemen öglenayı bir hatırlayalım. Nasıl bir canlı öglena? Şöyle bir şey. Elmaya benzediğine bakma. Vallahi bu öglena. <laughs> Bunun stigma diye bir böyle göz benzeri yapısı var. Şöyle stigma diye adlandırılan göz benzeri bu yapısı var. Bu stigma denilen göz benzeri yapısı sayesinde ışığı algılıyor. Suyun içerisinde ışığa doğru sürekli stigması sayesinde ilerliyor ve tabii kamçı da onu o tarafa doğru hareket ettiriyor. Işığı aldı ya, ışık varlığında hemen fotosentez yapıyor. Ama diyelim ki bulunduğu ortamda yeterince ışık yok, o zaman da heterotrof besleniyor. Peki Venüs bitkisi ne yapıyor? Yani böcek kapan bitkisi ne yapıyor? Böcek kapan bitkisi azotça fakir topraklarda yaşıyor. Ve azot arkadaşlar hepimizin yaşamsal faaliyetini sürdürmesi için mutlaka gerekli. Ve canlı azot ihtiyacını gidermek için yapraklarının arasına böyle şekerli, tatlı, güzel kokulu bir besin sentezliyor. Bu şekerli tatlı besin yapraklarının arasına sentezlendiğinde böcekleri cezbediyor ve böcekler gelip yapraklara konuyorlar. Yaprakta yürüyen böcek hem besinle besleniyor hem de aslında yaprağın yüzeyindeki bazı reseptörleri uyarıyor. 1, 2, 3 demeye kalmıyor. Şak diye yapraklarını kapatıyor Venüs bitkisi ve böcek araya hapsoluyor. Sonra böceğin üzerine sindirim enzimleri salgılıyor. Bu böceğin kitin tabakasını, o hücre iskeletindeki kitin tabakasını yapraklarının arasında parçalıyor amino asite kadar.
Sonra ürettiği amino asitleri, o açığa çıkan amino asitleri hazır olarak hücresinin içine alıyor ve bu da onun heterotrof beslenmesine örnek oluyor. Aynı zamanda fotosentez de yaptığından dolayı ototrof da beslenmiş oluyor böcek kapan bitkisi. Bir tane video izleyin lütfen bununla ilgili, olur mu? Burayı tam da izlerken arkadaşlar ya konuyu bitirdikten sonra ya da şimdi hemen bir tane böcek kapan videosu izleyin. Zihninizde bazı şeylerin görsel şemasının oluşması çokça önemli. Çünkü hafızamızın biz hangi yönünün daha kuvvetli olduğunu belki bilmiyoruz şu anda ama zamanla anlayacaksınız. Bazılarımızın işitsel hafızası ve zekası, bazılarımızın görsel, bazılarımızın dokunsal, bazılarımızın koku hafızası daha kuvvetlidir. O yüzden arkadaşlar sizler de hafızalarınızın farklı noktalarını veya zihninizin farklı noktalarını sürekli sinyallerle uyarın. Bir tane video izleyerek de bu konuyu birazcık daha kalıcı hale getirin. Peki hocam ben parmağımı koysam böcek kapan bitkisi parmağımı da kapar mı? Kapar. Ama böcek kapan bitkisi böceği yemiyor. Parmağını da yemez. Sadece üzerine sindirim enzimi salgılıyor. Böyle tükürdüğünü düşün mesela parmağının üzerine, tamam mı? Onun o sindirim enzimi de böceğin kitin tabakasını sindiriyor ama hani senin parmağında kitin yok ki, parmağını sindirmez. Peki sen böcek kapan bitkisini evinde besleyebilir misin? Tabii ki beslersin. Yani toprağını uygun hale getirirsen, suyunu uygun hale getirirsen böcek kapan bitkisini besleyebilirsin. Bunun deneyini de yapabilirsin hatta. Yaprak açıkken böyle parmağını hafif dokundurursun. Sonra böyle 1-2 1-2 noktasına dokunduğunda bir bakarsın böyle parmağını kavrayıvermiş ama sindirmez. Bunu denedik ve gördük arkadaşlar. Evet, hemen sorularımızı çözelim. Holozoik beslenen canlılarla ilgili diyor. Hangisi doğru değildir? Şimdi holozoik demek katı demek arkadaşlar. Besinlerini dışarıdan alan katı parçalar halinde diyor. Doğru. Bir doğru geçtim. Heterotrof canlılardır diyor. Doğru. Herbivor, karnivor, omnivor olmak üzere 3 grupta incelenmiştir diyor. Doğru. Gelişmiş sindirim sistemlerine sahiptirler diyor. Doğru. Güneş ışığından kimyasal bağ enerjisi üretebilirler dedi ya. Bu neyin tanımı aslında? Bu fotoototrof beslenmenin tanımı. Holozoik beslenmenin tanımı değil. Bana yanlışı sormuştu. 4, yani D şıkkı yanlış oldu. Yukarıdakilerden hangileri bir ekosistemdeki abiyotik faktörlerdendir diyor. Bu birazcık daha genel bir soru aslında. Bir önceki ders videosunu izlediyseniz bu soruyu daha rahat çözeceksiniz. Abiyotik demek cansız demekti.
Biyotik demek de canlı faktör demekti. Mesela ışık cansızdır, mineraller cansızdır arkadaşlar. Ama saprofit canlılar canlıdır adı üzerinde. Parazit canlılar da canlıdır. Bana cansız faktörleri sordu. 3 ve 4 dedim. Yani E şıkkı olarak da cevabımı işaretledim. Bu ders videosunu burada tamamladık. Burada bitiriyoruz konu başlığımızı. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.